Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bildiğiniz üzere Bilgecan Pro tekrardan beni çeker misin diye, yani taki tepki videosu yapar mısın dedi. Ben de onu kıramadım, tamam yaparım dedim. Ve şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak Bilgecan Pro'nun videosundan hangisinden başlayalım? Ee, korkunç yüzü an menü keşfet et, keşfetmekle başlayalım arkadaşlar. Böyle yapmış. Korkunç yüz oyunu çık veya şey yazıyor burada arkadaşlar. Herhalde menüsü. Çok güzel yapmış. Böyle yapmış arkadaşlar. Like atalım biz de. Şimdi canlı yayını izlesek mi? Şu an canlı yayın çektiğini bilmiyorum ama bir bakalım. Canlı yayın sanırım biraz sonra çekecek arkadaşlar. Sonra izleyelim.
İki dakika dur, geliyorum hemen.
Bunu izleyelim.
Allah!
Minecraft çok güzel olmuş. Animasyonlar da öyle. Tabii ki de like attık sonra. Başka bir şey videosunu izleyelim. Bunu izleyelim. Burada Bilgecan Pro'nun oyunu varmış. Çok güzel o yapmış. Bakalım kaç kişi oynuyor. Çok merak ettim. Biraz sonra bakacağım arkadaşlar. Bakalım. Başka videosuna geçelim arkadaşlar. Şu aşağılara gidelim gidelim.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi oyunumu deneyeceğim. Bu kendi oyunumu deneyip ee, test edeceğim biraz. Bakalım nasıl bir oyun yapmışım. Hemen başlayalım. İlk önce şehirleri, şehri gezelim. Burası da kapalı.
Like atalım.
Market. Market arkadaşlar ikinci versiyonda yapacağım. Versiyon iki nokta sıfır versiyonda yapacağım bunu. Okula bir bakalım. Okulu nasıl yapmışım? Okulu. Okul. Burada gerçekten ben yapmışım. İnanmıyorsunuz ki evet kendim yapmışım. Selamünaleyküm, sen kimsin?
Bayağı yüzün çok yakışmış. Bıyıkına bak. Çok güzel.
Arkadaşlar oyunu cidden güzel yapmış.
<laughs> Bu ne lan?
Oyunu Bilgecan Bilgecan Pro yapmış.
Oo güzel yapmışım la.
Biraz sonra uygulamaya bakacağım.
Üst katı keşfetmek istiyorum.
Arkadaşlar siz de bakabilirsiniz.
Nasıl yapacağım üst katı?
Play Store'dan veya Apple Store kullanıyorsunuz ya da Apple kullanıyorsunuz.
Lan. Lan. Lan.
Apple Store'dan indirebilirsiniz oyunun oyununu.
Lan şuraya da kendimizi atlayacağız.
Çok mutlu oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar burayı da iki nokta sıfır versiyonunda, ikisini iki nokta sıfır versiyonunda yapacağım. Devamlı diğerleri şehri de biraz editleyeceğim. Markette kapalı, onu da ikinci versiyonda yapacağım anladığınız gibi. Şu eve bakalım, şu evi, ev açık. Hemen girelim. Selamünaleyküm. Ha burada birisi oturuyor yine. Ha burada kırmızı renk adam. Amca sen tek bir şaşkın duruyorsun. Çok güzel, komik, yakışmışsın. Lan bu nasıl bir tip ya? Adam bildiğin şaşkın. Komik duruyor. Kendi evimi keşfetmek istiyorum. Sıra geldi kendi evime. Güzel.
Cidden oyun çok güzelmiş.
Vay, oo, hipnoz oldum sanki lan. Bak böyle görünce hipnoz oldum. Oy, gözümü kapatayım he şuradan. Burayı da hiç boş yani, kendi evimiz böyle işte. Yani tam, tam yapamadım. Emek verdim.
İnşallah daha fazla emeği yapar inşallah.
Duvarlar.
Çok güzel karakterler var.
Okul, market. Bugünlük bu kadardı. Biraz keşfettik. Ee, üç dakika yarım olsun. Yine de böyle denedim o yani kendi oyunumu. Hoşça kalın, bay bay.
Evet arkadaşlar, biz hemen buraya videoların videoların çok çok güzel ve kaliteli, böyle böyle devam et, seviliyorsun yazayım. Seviyorsun. Kral yazalım. Ay yazamadım kral. Kral yazalım. Tamam arkadaşlar, yazdık. Bir de tepki videosu çektiğimizi söyleyelim. Tepki videosu Bu bugün gün sana tep tepki video videosu çek çek çektim çektim. İyi ki varsın. Varsın yazalım. Tamamdır. Bitirdik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve hala da bildirimleri açmadıysanız açmayı unutmayın. Bilgecan Pro'ya da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.